Merhabalar, ben veteriner hekim Doktor Onur İskefli. Bu videoda sizlere köpeğinizin veya kedinizin yaşayabileceği kalp rahatsızlıklarından ve bunların belirtilerinden bahsedeceğim. Kalp hastalığı evcil hayvanınızın hayatını kökten değiştirebilen ve kalp yetmezliğiyle sonuçlanabilen ciddi bir hastalıktır. Günümüzde kedi ve köpeklerde kalp hastalıkları artan oranda gözlemlenebilmektedir. Hafif bir egzersizle bile ortaya çıkan yorulma, geceleri artan ve sabaha karşı devam eden öksürük, yorgunluk, depresyon, iştahsızlık, nedeni açıklanamayan kilo kaybı ve ayrıca bayılma köpeğinizin veya kedinizin bir kalp hastalığı olduğunu işaret edebilir. Bu durum en kısa sürede veteriner hekiminize danışılmalıdır. Bazı ırklar kalp hastalıklarına daha yatkındırlar. Köpeklerde Cavalier King Charles Spaniel ve diğer Spaniel ailesi, Terrier ailesi, Golden Retriever ve Retriever ailesi, Alman çoban köpekleri. Kedilerde ise Maine Coon, British Shorthair ve İran kedileri kalp hastalıklarına yatkın ırklardır. Hem kediler hem de köpekler için doğumu takiben ilk 6 ay içinde kalp kontrolleri ve yıllık olarak da bunların tekrarlanmasını veteriner hekimler olarak öneriyoruz. Uzun vadede beslenmenin kalp sağlığına etkisi bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Kalp kasının güçlenmesi için B, A, D ve E vitaminleri ile potasyum ve magnezyum içeriğine sahip bir beslenme önerilir. Aynı zamanda kalp kasını desteklemek amacıyla L-karnitin, taurin ve antioksidan, kalp iş yükünü azaltmak için düşük sodyum ve kilo kaybını önlemek için protein ve enerji içeriği olmalıdır. Köpeklerde taurinin yapı taşı olan metionin ve sistinin beslenme içeriğinde olması önemlidir. Tahıllar bu amino asitlere bir kaynak olarak kullanılmaktadır. Kalp sağlığı ciddi sonuçlar doğurabilen önemli bir konudur. Herhangi bir belirti görmeniz durumunda bunu veteriner hekiminizle paylaşmanız ve beslenme gibi durumu kontrol altında tutmamıza yardımcı olabilecek uygulamaları veteriner hekiminizle birlikte planlamanız oldukça önemlidir.